Fahiş fiyatların önüne geçmek amaçlandı. Oto alım satımında altı ay ve altı bin kilometre şartı başladı. Bakanlık fahiş fiyat artışları ve piyasada oluşan dalgalı hareketlerin önüne geçmek için harekete geçti. İkinci el otomobilde altı ay ve altı bin kilometre şartı yürürlüğe girdi.
İkinci el otomobilde yeni düzenleme on beş Eylül itibariyle başlıyor. Düzenlemeye göre araç almak isteyenler altı ay geçmeden ve altı bin kilometre kat etmeden araçlarını satamayacaklar.
Bakanlığımızın fiyatların stabil hale gelmesiyle alakalı uygulamaya koyduğu bir yönetmelik bu. Ee, biz tabii ilk günden beri şunu söylüyoruz. İkinci el otomobil fiyatları ve sıfır otomobil fiyatlarının dengeye gelmesi için en önemli etken sıfır aracın yeteri kadar piyasaya arz edilmesi.
Düzenlemeyle otomobil ve arazi taşıtlarının pazarlanması veya satışı ancak ilk tescil tarihinden itibaren altı ay ve altı bin kilometre geçmiş olması koşuluyla yapılabilecek. Böylelikle oto alım satım yapanların bayilerden sıfır araçları toplayıp yüksek fiyata satması engellenecek.
Yürürlüğe giren bu düzenleme ile beraber oto alım satım yapanlar sıfır araç bayilerinden aldıkları otomobilleri artık piyasaya yüksek fiyattan satamayacaklar. Düzenleme bunun da önüne geçmiş olacak.
Bizim gibi bu işi e, kayıtlı yapanlar için de e, bu uygulama birazcık zor olacak. Ama e, bununla beraber e, kayıt dışı iş yapanların da önüne geçildiği için e, hem piyasada rakamları e, düzenleyecek, hem e, ortalama bir seviyeye getirecek. Bu kadar fahiş rakamlara çıkmayacak. E, ve bizim işlerimizde belirli bir süre sonra inşallah e, daha güzel, daha e, rahat bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum.
Öte yandan ilan siteleri üzerinden pazarlanan taşıtlara ilişkin ilan bilgileri de düzenli olarak bu sitelerden temin edilerek takip edilecek. Aykırı bir durum halinde otogalericiler, araç kiralama firmaları, yetkili bayilerle kişilere her bir satış için ayrı ayrı idari para cezası uygulanabilecek.